Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem iş yerinizde sizin saygınlığınızı arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın. Ve bu kağıdı sürekli yanınızda taşıyın. Büyük faydalar olacaktır. Ama aceleniz varsa ya da daha hızlı, daha etkili bir çözüm almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemidir. Sevgilileri sevgili birbirlerine bağlama işlemi. Boş bıraktığım yere ikinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 25 gün içinde ismini yazdığınız kişi size bağlanacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.